Mutluluk formülü bulundu hocam.
Hani en sevdiğini.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gassal dizisi.
Ben. Hiç çocuğum olmadı. Muhtemeldir, olmayacak da. Ölsem belediye gömecek beni.
Ferdi Tayfur'un dediği Ahmet Kural'ın da o kadar üzüldüğü Gassal dizisi. Arkadaşlar en başta söylüyorum, Gassal dizisini on üzerinden puanınız kaçtır yorumlarda buluşalım. Orada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar geldik. Gassal nedir? Gassal ne demektir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere herkes biliyordur artık Gassal ne demek olduğunu. Gassal ölüleri yıkayan kişilere Gassal denir. Peki abi bu Gassal dizisindeki amaç ne? Adamlar neden böyle bir dizi çekmiş ve neden böyle şeyler yapmış? Abi Gassal dizisi Baki isimli yani Ahmet Kural canlandıran birisi. Gassal'ın hayatını ve ölümle yüzleşme sürecini anlatıyor. Baki bu süreçte kendi hayatına yönelik derin sorgular, yani benim hayatım neden böyle, ben neden ölü yıkıyorum gibisinden psikolojik sıkıntılara giriyor arkadaşlar. Ve hayatına yeni bir yön verme kararı alıyor. Ve onda da bildiğiniz üzere sizin de kız isteme olayı falan var ya. Diyor ki bir kızı isteyeyim diyor. Ve arkadaşlar bu kızı istiyor ve kız da orada diyor ki işte ben istemiyorum, benim ortaokuldan konuştuğum var. Oğlan da arkadaşlar hapse giriyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar Baki bizim yani Ahmet Kural'ı kız istemiyor. Çünkü kızın başka sevdiği var amına koyup. Ona gidecek abi, adam sevdiğine gidecek, anladın mı? Ve arkadaşlar Baki uzak durduğu şeylerin bu zamana kadar anlamsız geldiğini düşünür ve topluma karışmayı dener arkadaşlar ve onu da beceremez. Abi bu adam ne olmak istiyor anlamadım ki. Bunun bir tane abisi var arkadaşlar. Onunla beraber diyor ki abi ben diyor sana diyor ölü yıkamayı öğreteyim ve diyor beni diyor ölünce diyor birisi yıkasın diyor. Adam kafasındaki soru bu. Ben diyor ölünce diyor beni diyor kim yıkayacak diyor. Adam yıkayacak biri yok amına koyayım ya. Yani arkadaşlar sizin yorumlarınız nelerdir? Gassal hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Bunları konuşalım. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Ancak arkadaşlar benim dikkatimi neyin reklam olduğu değil. Konu ölüm olunca insanların neden karamsarlığa kapıldığı.